Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen 5 tane efsanevi star hediyesini açacağız. Bu normalde star hediyesi. Şurada gördüğünüz alanda, bir dakika açılsın. Hatırlıyorsanız 100 bin mi 10 bin mi ne like atacaktık. İşte onun gelmesini beklemiştik. Bakın, demek ki hepsi gelmiş. 10 bin like olunca açmaya başlayacaktık ve ben yanlışlıkla bir tanesini açtım. Şöyle göstereyim. Mr. P geldi. Mr. P'de istiyordum yani çünkü hiç Mr. P'm olmadı daha önce. Yani yan hesaplarda falan oldu bu hesabımda ama zaten olsaydı çıkmazdı. Her neyse, açıyorum arkadaşlar. Uy, Colt'a bir tane kostüm geldi. Ya ama ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ya şaka mı? Ya arkadaşlar, bu ne? Ben bunlardan istemiyorum. Evet, Primo'ya geldi şimdi kostüm. Ya ben bunları istemiyorum arkadaşlar. Bana daha güzel şeyler. Mr. P gibi karakterler istiyorum. Bu da son. Artık bir efsanevi çıksın istiyorum yani. Çünkü o kadar oyuna şey yaptık hani. Ya amına koyayım, amına koyayım, ben oynamıyorum. Oyunu siliyorum. Pislikler.